Sıkıştığınız bir alanda ne yapabilirsiniz? Nasıl değiştirebilirsiniz? Neleri hayatınıza katabilirsiniz? Bununla ilgili size çok kolay bir teknik vereceğim. Başarısız, değersiz gibi bu duygulara sokması size. Yani bunları aslında değiştirebilirsiniz. Neden bunları yaşıyorsunuz biliyor musunuz? Çünkü sıkışıklık yaşıyorsunuz. Yani gelir akışınızla ilgili. Bunu yaratacak hangi bakış açılarım var? Hayatımızda farkında olmadan işte o bize ait olmayan şeylerin içerisinde sıkıştık kaldık. Size ağır gelen her şey sizin gerçekliğiniz değil. Merhaba arkadaşlar. Bugün hayatınızda şikayet ettiğiniz, değişmesini arzuladığınız, neden ben bunu yaşıyorum, niye hep benim başıma geliyor, neden, neden, neden <laughs> diye sorduğunuz, sıkıştığınız bir alanda ne yapabilirsiniz, nasıl değiştirebilirsiniz, neleri hayatınıza katabilirsiniz? Bununla ilgili size çok kolay bir teknik vereceğim. O kadar kolay fakat o kadar da çok işe yarıyor. Yani çok fazla işe yarıyor. Kullanırsanız, seçerseniz eğer arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız? Neler olabilir? Örnek vererek gidelim. Örneğin sıkıştığınız nereler var? Bunları yazabilirsiniz. Hani bir farkındalık olması için. Mesela bir defter kağıda işte aşk, ilişkiler, para, iş, sürekli aynı şeyleri yaşıyorsanız, bir türlü değişmiyorsa bir şeyler, işte o paranın akışı olabilir ya da ilişkilerde yaşadığınız sıkıntılar, karşınıza hep aynı tarz insanların çıkması, size kendinizi farklı hissettirmeleri o insanların, yani size kendinizi işte işe yaramaz, başarısız, değersiz gibi bu duygulara sokması size. Yani bunları aslında değiştirebilirsiniz. Neden bunları yaşıyorsunuz biliyor musunuz? Çünkü bunların olacağına dair, yani olduğuna dair kabul ettiğiniz bakış açılarınız var. Yani inançlarınız var, bakış açılarınız var. Başkalarından alıp kabul ettiğiniz, başkalarının realitelerini kendi gerçekliğiniz yaptığınız bakış açılarınız var. Bu kadar. Ve bunlardan dolayı siz tamamen başkalarının bakış açılarını alıp kabul ettiğiniz için buralarda sıkışıyorsunuz. Ve bunları işte değiştirebilirsiniz. Önemli olan burada farkındalık. Nasıl farkına varacağız? Bu arada yani gerçekten bizim zaten olma halimiz farkındalık. Fakat Bunun farkında değiliz. Neyse, böyle de kodlamayayım. İnşallah gerçekten benim de çevremde birçok kişide de görüyorum. O kadar mutlu oluyorum ki. Yani bir farkındalık başladı, uyanış başladı. Birçok kişi de bunları gördükçe çok mutlu oluyorum. İnsanlar artık daha da bilinçlendi. Çok şükür bilinçleniyoruz. Birlikte bilinçleniyoruz zaten. Yoksa ben her şeyle şikayet eden, hep bu neden benim başıma geldi, neden ben hep bunları yaşıyorum diyen, yani en başta bendim, yani yapmadım diyebileceğim hiçbir şey yok. Hepsini yaptım, hepsini denedim. Nasıl değiştirdiğimi de o kadar kolay şeylerle değiştirdim ki şimdi size de bugün bunlardan bir tanesini anlatacağım zaten. Diyelim ki parayla ilgili bir sıkışıklık yaşıyorsunuz. Yani gelir akışınızla ilgili. Orada sorun arkadaşlar. Bunu yaratacak hangi bakış açılarım var? Hepsini yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Ve hepsinin içine bilinç ekleyip kaynağına iade ediyorum. Sonra bilenler Access'in temizleme cümlesini de söyleyebilir. Buradan hani sosyal mecralarda söylememizi istemiyor Access. O yüzden arkadaşlar siz YouTube'a yazdığınızda ya da web'e yazdığınızda Access temizleme cümlesi karşınıza çıkar. O yüzden bilenler söyleyebilir, bilmeyenler bakabilir. Yazın bir yere, ondan sonra onu da okursunuz peşinden. Bu durumu yaratan hangi bakış açılarım var? Hepsini yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Hepsinin içine bilinç ekleyip kaynağına iade ediyorum. Sonra da Access'in temizleme cümlesini söyleyeyim. Çünkü bunlar aslında size ait olan şeyler değil. Yani sizin gerçekliğiniz değil. Mutlaka ki mutlaka. Başkalarından satın aldığınız bakış açıları, işte inançlar yani. Onlar nasıl çocukken bize söylenen her şeyi alıp kabul ettik. Yani ismimiz de dahil buna. Kendi adımız sorulduğunda ismimizi söylüyoruz değil mi? Çünkü senin ismin bu dediler. Aynı bu şekilde gözlemledik. Annemizi, babamızı, öğretmenlerimizi, arkadaşlarımızı, abimizi, ablamızı sadece gözlemlemedik. İşitsel olarak da söylediklerini alıp kabul ettik. Hayır demedik. Yani şöyle, bu senin bakış açın, bana ait değil demedik. Hepsini alıp kabul ettik. Ve sonra hayatımızda farkında olmadan işte o bize ait olmayan şeylerin içerisinde sıkıştık kaldık.
Gerçekten. Çünkü ağır geldi bize. Yani şunu fark edin, şunu bilin. Bu sizin bilmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi. Size ağır gelen her şey sizin gerçekliğiniz değil. O yüzden ağır geliyor zaten. Hafif olan şeyler sizin gerçekliğiniz. Yani özümüzde zaten böyle bir şey yok. Sadece onlarla uyumlandık. Onları alıp kabul ettik. Bu bakış açılarını kendimizin zannettik. Bir ilişki mi yaşıyorsunuz? İlişkide hep aynı şeyler mi? Aynı sorunlar mı? Mutlaka bunun altında o kadar çok bakış açısı vardır ki. Aslında burada şunu da fark edebilirsiniz. Ne kadar bir varlığım, sonsuz varlığım, kapasitelerim ne kadar geniş. Nasıl bu kadar bakış açılarını alıp kabul ediyorum? Baksanıza yani hani bunun yapabilecek bir bilgisayarı düşün. Muazzam bir bilgisayar yani yıllardır. Muazzam bir bilgisayar gibiyiz ve hepsini almışız, kabul etmişiz. Sonra da akıl yürüterek işin içinden çıkmaya çalışıyoruz. İşte burada sadece şu farkındalık. Bu durumu yaratan hangi bakış açılarım var? Hepsini yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Ve hepsinin içine bilinç ekleyip kaynağına iade ediyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar. Böyle birkaç kere yapın. Hafifleyeceksiniz. Böyle nasıl olacak biliyor musunuz? Siz bunu yaptıkça sanki üstünüzden bir yük gidiyor gibi olacak. Enerjiniz hafifleyecek. O sıkışmış enerjiler aslında işte alanımızda kalan o sıkışmış enerjileri çözeceğiz. Farkına vardığımız her şeyi dönüştürebiliriz. Yeter ki bunu seçelim. Seçerseniz siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hayatınızı kolaylıkla değiştirebilirsiniz. O sıkışan her neyse, sıkışık olduğunuz tüm durumlardan hemen değişim başlıyor. Yani o kadar hızlı şekilde oluyor ki her şey. O yüzden nasıl soracağım? Yani hani yaparsam işe yarar mı? Yaramaz bunlar gibi hiç bunlara bile girmeden ya bir deneyeyim, belki olur diyebilirsiniz. Seçerseniz arkadaşlar böyle paylaştım sizle. Sık sık bu tarz paylaşımlar yapacağım zaten. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hani bu teknikleri hayatınıza geçirin arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.